Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün hepimizin gerçekten zaman zaman sıkıntıya düştüğü bollukla ilgili çalışmaları aktaracağım. Bunun için Prenses ve Yedi Cücelerin hikayelerine de başvuracağız. Hakikat öğretisi bizlere bolluk bilincinin açılması için gereken sırrın birlikten geçeceğini söyler. Bolluk deyince bu hepimize çoğalmış, çok olmuş olarak gelir değil mi? Buradan hareketle bolluğa karşı içimizde derin bir korku var. Asıl bolluğa çıkış kapısına bilinçaltımızda hepimizin çok iyi bildiği bir enerji var diyerek dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben bolluğu hak ediyor muyum? Bunun için çok çabalamam gerekiyor. Ancak en alt bilinç katmanının da bir enerjisi daha var. Hayatın değişiminden duyulan korku. Neden korkarız? Videoya birlik bilinciyle başlamamın nedeni tam da burası. Hem bir olanımı derinden sezgisel bilirim, çünkü birim. Bunu sezgisel olarak kainattaki her varlık bilir. Aynı zamanda hem bu birliğin içindeki bu enerjiyi bilirken hem de çok olanın bollukla tezat oluşturduğunu düşünürüz. Hem biriz hem de çokluktayız. Hayatımın şu ana kadarki kısmının tüm evrelerine karşı güvenli alanımı oluşturduğum için bolluk olmamasına rağmen yaşamımı sürdürdüm. Bunu düşünürsünüz değil mi? Bilindik yer burası. Peki fazlası geldiğinde ne yapacağım? Eminim içinizden gelsin de nasıl gelirse gelsin, boş verin, ben bu para gelsin, hayatımı en iyi şekilde zaten idame ettireceğim diye mutlaka içinizden geçiriyor olanlarınız vardır. O zaman soruyorum. Bolluğa neden bu kadar zorlukla ulaşılabiliyor? Çokça çabalamasına rağmen neden olmuyor? Aslında cevap çok basit. Sağ lob aktif değil arkadaşlar. Evet. Sağ ve sol lobdan oluşan beynimizin sağ lobunda bolluk lobu var. Diyeceksiniz ki şimdi, çok parası olan herkesin sağ lobu aktif mi? Ben de diyeceğim ki dünyanın en zengini kendini bolluğa açmış mıdır? Hadi gelin hem ilim alalım hem de bolluğu yaratmanın asıl gizemine uyanalım. Birinci faktör diyelim. Atalara bakalım. Evet, atalar. Diyelim ki çok zengin babanın babasının babası vardı.
Ancak çok cimriydi. Farkındaysanız 3 kuşak bir anda geriye gittim. Miras diğer oğluna kaldı. O cimri olan babasını taklit etti ve o da kızına, oğluna, ailesine karşı çok cimriydi. Oğul ya da kız babadan kalan bu sıkışmış paraya gözü gibi baktı diyelim. Ancak enerji sınırlı bir bilince dahil olduğu için ve kaybetme korkusu da baskın olması sebebiyle sonraki nesile de aynı enerjiyi aktarır. Şimdi sıra 3. kuşağa geldi diyelim. Bu kuşak bu paranın korkusunda da değil. Hazır paranın keyfinde. Ancak atalardan gelen bu cimrilik eninde sonunda baş gösterecektir. Ya iş kaybı olarak ya da dolandırıcılık gibi sebeplerle yoksunluk baş gösterecektir. Bize göre bu kötü bir durumdur, değil mi? Ama hakikate göre değildir. Özümüz sonsuz ve sınırsız bilince göre programlı. Ve bundan dolayı da cimri enerji, kaybetme korkusu gibi nedenlerle sıkışan bir enerjidir artık ve üçüncü kuşak bunu kaybetmesiyle alakalı olarak özgürleşmiştir aslında. Şimdi ya üçüncü kuşak atalarına bakacak ve asıl nedenine uyanacak ya da enerjiyi olduğu gibi dördüncü kuşağa aktaracak. Dördüncü kuşak eğer uyanışa geçecekse bolluk kapısı tekrar açılacaktır. Ancak bu sefer cimrilik, kaybetme korkusu, hayatım değişir korkusu olmadan saf bilinç olarak açılımlar olacaktır. İşte sağ lob diye nitelendirdiğimiz enerji budur. Sağ lob aktifleşmesi atalarımızda bağlantıda olduğumuz yerdir arkadaşlar. Kuşaklar boyunca birbirimize bağlı olarak yolculuklar yapıyoruz. Bu sırrın enerjisi olan dişil prensibi tam olarak anladığımızda hayatımıza bolluk akacaktır. Birazdan detay vereceğim. Neden? Şüphe etmek. Bolluk niyet enerjisiyle aktifleşir. Baştan.
Baştan. Devam.
İkinci neden şüphe etmek. Bolluk enerjisi niyet enerjisiyle aktifleşen bir durumdur. Sağ lob dişil prensibin lobudur. Para kodu da buradadır. Para lobu da aynı şekilde. Niyeti lütfen yabana atmayın arkadaşlar. Bu ızgara kurmak ve onun üzerinde şüphesizce yürümek gibidir. Evet, bolluğu bir ızgara gibi kurmaya başlayacağız. Niyet şüpheyle edilemez. Size gelen bollukla ilgili her düşünce açığa çıkmak için sizin niyetinize göre şekillenir. Şimdi Allah'ın 99 isminden biri baktığımızda El-Musavvir olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekil ve form vermek anlamındadır. Bu vasfın açığa çıkması için niyetinize böylelikle şüphesizlik tohumu ekmelisiniz. O zaman siz şekil ve form verene aracılık edersiniz. Evet, aynı şekilde bir yaratımın uzantısı olarak sizin de şekil ve form vermeyle alakalı olan sağ lobunuzda bir titreşim başlar.
Ya da bazılarınızın bildiği Vaka suresi okunması tavsiye edilir. Çokça duyarız. Bolluğa açılmak için bu sureyi gerçekten çok tavsiye ederler, değil mi? Peki, ya ben size asıl vakaya daha değişik bir anlam yüklüyor olmuş olsaydım ve size demiş olsaydım ki senin vakan ne? Burada vakanın ne olduğunu bulman çok önemlidir. Bolluğu kısıtlı halde tuttuğumun vakan nedir? İncilerle süslenmiş ibriklere mi niyet edeceksin? <laughs> Yoksa vakanın seni ele geçirmesine izin mi vereceksin? Tekrar ediyorum. Niyete şüphesizlikle gir. Ol der ve olur, senden de tecelli etsin. Bolluk küçük şeylerle başlar arkadaşlar. Farz edin ki bolluk diye bir arkadaşınız var. Cismi de yok. Ancak siz ona var dediğinizde o var olacak. Buna veçe diyoruz. Benim de kitabımda çokça bahsettiğim aslında serabenlik diyoruz. Kasıtlı olarak bolluk serabenliği ya da veçesi yaratmaktan bahsediyorum şimdi. O sizin için bolluk meydana getirecek. Aslında bizler saat başı da bu veçeleri yaratırız. Ancak iki türlüdür. Ya korkuyla ya da sevgiyle. Söz konusu bolluk olduğunda genellikle korku ön plandadır. Tıpkı atalarda verdiğim örnek gibi. Duygu ve düşünceler yoluyla kendime aktardığım ve yarattığım bir dolu korku veçem vardır. Şimdi onu fark etmek önemlidir. Bolluk veçem nasıl? Korkuyor mu? Şüphe içinde mi? Oyunları nasıl? Nerelerde kaybediyorum? Nerelerde kazanıyorum? Kızgın mı? Hak ediyor mu? Hak etmiyor mu? <laughs> Önce bir insanımsı gibi olan veçemi tanımam lazım. İlk ne zaman, ne tepki olarak yarattım, nerede kodlandım? Para mutluluk getirmez diyen ebeveynlerimden dolayı olmuş olabilir mi? Bunu dedektif gibi lütfen hisset, al ve bu dedektifi ilk kaynağına indir, senin için araştırma yapsın. Bilincinin derinlerine in. Ve onu fark ettiğinde bil ki onu yeniden hizaya sokacaksın. Çünkü her şey enerjidir. Her şey duygu ve düşüncelerle yaratılır ve gerçekten el musavvir gibi sen ona şekil ve form verirsin. O da senin adına oyunlarını oynamaya başlar. Evet, bir enerji. O fark edilir fark edilmez bu sefer sana hizmet etmeye başlayacak. Sana hemen milyonlar belki gelmeyecek. Belki senin bir müddet daha bu yolculukta daha da derinlere inmen gerektiği için o hizmet etmeye devam edecek. Ancak sana başka yerlerden gülümseyebilir. Sen buna açık olabilir misin? Bu farkındalıkta ve uyanıklıkta olmanı isteyecek. O veçen, bolluk veçen. Özgürleşmeye başladığında seni deneyecek. Hemen sana vermemesinin nedeni de bu. Zaten senin tarafından yaratılmış. Yoksunluk olarak yaratılmış.
Hemen gelirse bir daha senin tarafından neden yaratılmak istensin ki? O sana diyecek ki, bak ben bir çocuğun gülümsemesinden, uzun zamandır sesini duymadığın bir arkadaşının seni aramasından, çok sevdiğin bir yazarın kitabının sana hediye edilmesinden gibi şeylerden sana kendimi tanıtacağım. Ufak ufak başlayacağız ama sen bu enerjiyi büyüterek benim sana hizmet etmemi sağlayacaksın. Ve seninle yeniden bir ilişki kuracağımın farkında olmanı isteyeceğim diyecek. Arkadaşlar, o sizinle aynı hizada olmayı, göz önünde olmayı ve sizin tarafınızdan yaratıldığının bilincinde olmanızı çok önemseyecek. Dediğim gibi bir arkadaş. Dördüncü nedenimiz, bu başlığı hemen söylemeden önce size hem bir olanı anlamak hem de aynı zamanda bolluğa geçmek ve onu yaratmak için çokluk bilincinden nasıl çıkılacağının pratik anlayışını biraz esprili bir anlamda aktarmak istiyorum. Diyelim ki bir takım liderimiz var ve ona bağlı 20 kişi çalışıyor. Aralarında davranışlarıyla ve çalışma şekliyle de bu lideri rahatsız eden ya da çok harika iş çıkartan çalışanlarının olduğunu varsayalım. Kimi işe geç geliyor, kimi mesai saatinin bir an önce bitmesini ve evine bir an önce gitmek istiyor. Kiminin algısı çok düşük, kimi çok alıngan, kimi tembel, kimi çok hızlı düşünen ve hızlı kararlar alabilen, kimi iş hayatını satranç gibi oynayarak 3 adım ötesini düşünerek zekice hamleler yaratabilen ya da kimi anda kalarak kararlar verebiliyor. Belki de bazısı çok öfkeli ya da çok duygusal. Bu listeyi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Peki bu 20 kişiden nasıl bir olma duygusu yaratabiliriz? Nasıl birin içinde olma duygusunu gerçekten fark edebiliriz? Cevap basit. Hepsini ortak mutluluk alanında toplayarak. Bundan böyle ben kısaca ona O.M.A diyeceğim. Ortak mutluluk alanı. O.M.A diyeceğim, tıpkı Pamuk Prenses'in 7 cücelerinle kurduğu takım anlayışıyla bu paralel bir bütünlük anlayışında olduğu gibi. Hepimiz biliyoruz bu hikayeyi, değil mi? O.M.A sistemini kurmak aslında çok basit bir prensibe dayanıyor. Zıt kutupluluktan karşıtlarıyla bir olma ruhu yaratmak. Örneğin hızlı kararlar alabilenleri en tembellerin karşısındayken onunla yaptığınız bir eşleştirmeyle tembellerin en derinlerinde gizli olan aslında yetersizlik enerjisini dönüştürebilir miyiz? Bunun için bir grup çalışması yapılsa nasıl bir başarı elde edebilirdik? Takımın başında gerçek bir prenses olduğu sürece bence çok da fena olmazdı. Yargı yok, aşağılama yok, değersizlik hissettirme yok, rekabet yok. Sadece ve sadece sevgi var. Zor mu?
Pamuk Prenses bugün hala hepimizin en efsanevi masalı olarak zihinlerimizde yer ettiyse bunu O.M.A prensibiyle yaptığı içindir. Karakterlerine baktığımızda ekibinde çekingen, doktor, salak, huysuz, mutlu, uykulu, meraklı vardı ve o çok büyük bir takım lideri olarak onları birbirleriyle uyumlu hale getirebildi. Şimdi gelin içimizdeki Pamuk Prenses olan, onunla uyumlu ve sevgi dolu anlar geçiren 7 cücelerin aslında bizi nasıl bolluğa götüreceğinin sırlarını verelim. Ve dördüncü nedenimizi açıklayalım. Evet, dördüncü nedenimiz O.M.A ve Pamuk Prenses olan dişil prensip. Başlangıçta her şey darmadağınken, her yer kirpas içindeyken o dişil enerjisiyle onları hiç yargılamadan sevgiyle temizledi ve onlara sevgiyle baktı. Hiç düzelemez zannettiğimiz karakterleri zıt kutbuna, düzgün olan karakterleri de egosuna yer bırakmadan takım ruhunu oluşturdu. Belki filmde çok derin bir şekilde işlenmedi ama bana göre huysuz olanla çekingen karakterleri eşleştirdi, salak olanla meraklı olanı pekiştirdi. Uykulu olanla doktor olan onu şifaladı. Aslında hepsini kollarında şefkatle sarmaladı ve ayrım yapmadı. Bölünmelerine izin vermedi. Böylelikle hepsi mutlu karakterlerde birleştiler. Takım ruhuyla hareket ettikleri için birbirlerinin kusurları ya da üstün taraflarıyla uğraşmadılar. Her birinin kim olduğu değildi asıl olan, o haliyle ne kadar değerli olduklarıyla birbirlerine baktılar. Onlar da sadece prenseslerini çok büyük bir sevgiyle sevdiler ve ona güvendiler. Bu onların birbirlerini şifalamasına da olanak tanıdı. 7 kişiden bir olmaya geçtiler. Evet, 5. nedenimiz, yani onlar mutlu olmayı seçtiler. Nasıl bu hikaye? Sizce 2021 ve sonraki zamanlar için bu masal kadar gerçek olabilir mi her şey? Yaşantımızın her alanına nüfuz edebilir mi? Kalıplardan çıkmak için az da olsa ben nasıl bir takım lideriyim acaba diye bir derinleşme sağlayabilir misin? Kendine nasıl bir takım liderisin sen? Etrafımızı yargılamadan onları oldukları o halleriyle görerek sadece sevgi enerjisiyle farkındalık yaratılabilir mi? Sahi, Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin hikayesinden yola çıkarak gerçekten dişilin gücüne inanabilir ve onu yaşantımıza uyarlayabilir miyiz? Biz erkek de olsak, kadın da olsak gerçek birer prensesler olabilir miyiz?
Ya da bolluğun kendisi ve efendisi olduğumuzun idrakine genişleyebilir miyiz? Bolluğun sadece bir enerji olduğuna gerçekten uyanabilir miyiz? Bolluk ve çene, gece yatmadan önce acaba bir konuşma hazırlamış olsaydım? Bir arkadaşınla konuşur gibi videoya bir arkadaşın olarak bahsetmiştik. Arkadaşlar, içimizdeki yaratan bilinci, deminden beri söylemeye çalıştığım sağ lobla alakalıysa, sağ loba da şüphesizlik dediysek ve birbirimizden yani atalarımızdan aktardığımız bir enerjiyle aktifleştiğini ya da aktifleşmediğini eğer buralarda anlatabiliyorsak, lütfen kendinizde bu enerjinin nerelerde tıkandığını ya da nerelerde açık olduğunu farkına varın. İlla bunu parayla lütfen bağdaştırmayın. Çünkü konumuz sadece para değildir. Bolluk her şeyin tümünün tamamının toplamıdır. Videonun başında sizlere dünyanın en zengini kendini bolluğa açabilmiş midir diyerek aslında bir yere dikkat çekmeye çalışıyordum. Şimdi veçeleri ve herkesin kendi bilincinde genişlediği, evrensel sırların kendinden kendine açıldığı, bunu kasti olarak bizlerin yaratacağının sırlarını anlatıyorum aslında size. Bu boyutlar arası bir durumdur. Biz 3. dünya bilincinde, 3 boyutlu evrenin bilincinde bolluğu yaratamayız arkadaşlar. Bolluk değişik sebeplerle bize kapatılmış durumda çünkü tanrısal olma bilincinden uzaklaştığımız andan itibaren yaratıcılığımızla eşdeğer bir bolluk yoksunluğuna girdik. Bolluk ve yoksunluk. Kelimeler anlamlarını değiştirdiğinde zihnimiz de bu eğlenceye katıldığından itibaren biz de kendi farkındalığımızdan uzaklaşıp, özden, yuvadan uzaklaşıp biz bolluğu sadece bir eşya almak ya da çok zengin olup çok farklı alanlarda kendimizi sevgi dışında, sevginin dışında eylemlerde bulduk. Şimdi çokça bahsettiğim efendi olmak, üstad olmak, bütün bunlar çok da öylesine söylediğimiz laflar değil sevgili arkadaşlar. Gerçekten yuvaya yolculuk yaptığımız dönemi bollukla ancak meydana getirebiliriz. Bolluk her şeyin kaynağının zaten sahibi olduğunun bilincinde genişleyebilme bilincidir. Ve gerçekten de herkesin kendi bilincinde genişlediği, evrenin sırlarına açıldığı yeni bir bilinç var. Dolayısıyla bu yeni bilince eğer sen de bilet aldıysan, o zaman sevginin krallığında oturan dişil prensibin de baş tacısın. Bolluk kendi içinde senin çok sevildiğini hissedebildiğin alanda başlar.
Ama bunu sakın bir başkası tarafından sevilmek, bir başkası tarafından hürmet edilmek, bir başkası tarafından paraca olanakların sunulması olarak lütfen dinleme. Bolluğun açılmasının aslında tüm bunlardan, bu dinlediklerinden ortak paydası kendini sevmekle başlar. Kendine gerçek anlamda şüphesizce ben özün kendisiyim demekle başlar. Çoğu insanın milyarlarca, milyonlarca, trilyonlarca parası olabilir. Belki senin şu anda bu videoyu dinlerken kendi çıkış noktasında belki de tesadüfen senin karşına çıktığımı düşündüğün bir enerjin de olabilir. Ama bu bile şu anda senin karşında olmamla alakalı bir bolluğun tezahürüdür. Ben senin karşına tesadüfen çıkmadım. Bunu bütün hücrelerinde hisset. Hemen niyet çalışmasına gir. Korkularının en derinlerine in. Bunların sadece bir enerji olduğunu hisset. Sen çaresiz değilsin. Çaresizlikle ne yapacağım deyip kafanı kaşıyan bir varlık hiç değilsin. Kendi gücünü hissetmen için kendi kendine bir oyun oynuyorsun. Evet, belki yoksunluk duygusunun içindesin ve yoksunluktan bolluğa geçmeyi deneyimliyorsun. Sen bütün deneyimlerinin liderisin. Sen Pamuk Prenses'in 7 cüceleri hizaya soktuğu 7 çakranı, 7 ilmini açığa çıkartacak olansın. Bu oyun boşuna oynanmıyor. Bu oyunda boşuna lider değilsin sen. Ama nasıl bir lidersin? İşte bunlara dikkatini çekmek istedim. Eğer ben bolluğun tezahürüyüm, ben zaten kendi varlığımla bolluğu kendime göstermiş olanım diyebiliyorsan, o zaman bolluk kapıları sana sonsuza kadar açılacak. Ama niyet etmeyi unutma. Ve lütfen en önemli noktalardan birisi olan karışma. Bolluğun nereden geleceğine karışma. Bilinmeyen de kal. O sana sessizce bazen, bazen çok seslice, bazen hiç ummadığın yerlerden gelebilir. Ama zihnin buna karıştığı andan itibaren manipüle edersin. Manipülasyon zihnin en sevdiği oyunudur. Çünkü sen niyet ettikten sonra durmadan o sana diyecek ki bak olmadı. Olmadı, gelmedi, kaybettin. Sana zaten niye gelsin ki diyecek. İşte oradaki O.M.A sistemine göre zıt kutbuna hemen gideceksin. Evet, eğer iyi bir lidersen kendi enerjine zıt kutbundaki sadece mutluluk formülüyle her sana ne kadar kötü düşünce gelirse gelsin, ne kadar düşük titreşimli düşünceler gelirse gelsin, sen onlara diyeceksin ki hayır, ben seçimimi yaptım, ben bolluğun kendisiyim. En büyük delilin de sensin zaten. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki görüşmemize kadar sevgiyle, bollukla ve kendinizde kalın. Hoşça kalın.